Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Evimize, yuvamıza, otantik rustik evimize hoş geldiniz. Kanalımızı bugün görenler, bu bir tanıtım videosudur. Büyük kitlelere sesimizi duyurmak için beğenip paylaşırsanız ve bolca yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Adana'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Almanya'ya, Almanya'dan Amerika'ya kanalımızın büyümesi için beğenip paylaşıp bolca yorum atarsanız çok çok mutlu oluruz. Bugünkü yeni gelen takipçilerimiz, ailemiz için şöyle tamirat tadilat sonrası tamamen elimizdeki imkanlarla anneden kalan, çeyizimizden gelen, ablacığımdan gelen kendi eşyalarımızla tamamen organik, parayla hiçbir şey yok. Bugün yeni değişimler yapacağım, yeni düzenlemeler yapacağım. Minnak evimizde.
Birlikte düzenlemeye ne dersiniz? Bugün görenler, bu ev 60 yıllık, küsür yıllık babamızdan kalan evimiz, eski evimiz. Tabii ki biz buraya boya, badana, tadilat, tamirat yaptık. Neler neler yaptık. Daha önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Sonra da evimizi tamamen annemin usulü gibi anne evi, baba evi, dede evi, nine evi. Ya bizim evimiz gibi düşünün. Kendi evimiz. Her şey elimizdeki imkanlarla. Tamamen yaşadığımız eşyalar. Bunlar hiçbir yerden gelmedi, alınmadı. Öyle alındı diye algı yapanlar da var. Ablamın elinle işlediği yastıklar. Benim ellerimle işlediğim danteller. Yine benim ellerimle işlediğim kaneviçeler. Burada satın alma yok. Burada satın almaya paramız da yok. Biz daha doğrusu sadece tamirat malzemeleri alıyoruz. Aynı sizin eviniz gibi, içinizden biri gibi. Ailenizden mutlaka herkesin anılarındaki ev gibi. Kapılar bile anılarınızdaki kapı. Bu kapılar 60 küsür yıllık. Ne kadar sağlam yaptıklarını anlayın. Benim evdeki kapılar çürüdü 20-30 yılda. Bugün ilk değişimimize güzel bir savan getirdim. Annemin dokuduğu savan. Dokutturduğu, dokuduğu dedim. Bu sefer yanlış söyledim. Annemin dokutturduğu çeyizlik savanımız. Bunları kumaşları kesiyor. Orlon kazakları söküyor. Zannedersem bu kazakları söktü. Evet bu kazakları söktü. Sobamız da şimdilik burada. Onu güzel bir yere alacağız. Birkaç değişimim var. Başlayacağım şimdi. Sakın bir yere ayrılmayın bir tanelerim. Bizi nereden izliyorsunuz? Merakla bekliyoruz. Hangi şehirden? İsminiz nedir? Böyle yine çok çok eski, çok çok eski, yine 60 küsür yıllık daha da eski bir masamız var. Bu da tabii ki yine almadık. Küçük bir masa isterken Hakan abimizin annesinin masası. Çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım iyidir. Selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Bu da arkadaşımın anneannesinin annesinin işlediği, anneannesinin annesi. 100 küsür yıllık Bulgaristan'dan gelmişler 100 yıl önce. Allah'ım rahmetler eylesin. Dedi ki anneannemin annesi ve anneannem en güzel nerede anılır dedi. Senin evinde, gözümüzün önünde. Umarım gözüküyordur. Böyle ölçü yaptım. Bir çiviyi çaktım. Bu da biraz yukarı gibi mi acaba? Ana bunun ucu eğildi. Şurada. Şu muydu çivimizin yeri? Bu çivimiz eğildi. Başka bir çivi getirdim ama görüyorsunuz yani bura 60 küsür yıllık bir ev olduğu için sağlam olduğunu düşünüyorum. Hemen yeni kreasyonumu takıyorum. Ellerimle yaptım. Yine annemin çeyizliği, babaannemin dokuduğu küçük sofra, azık sofrası. Malları, koyunları, keçileri, koyun yok da bizim köyde. Keçileri ve inekler var, keçiler var. Onları güderken böyle azık sofrası bu, bellerine bağlayıp ve bu böyle babaannemin kaşıklıkları ve bardaklıkları vardı. Şöyle diktim işte bir tanelerim. Evet, bu da yine 100 yıllık babaannemin dokuduğu elleriyle, boyası bile bunun bir kök boyalarla diktiği, dokuduğu küçük minnak sofrayı nasıl değerlendirebilirim dedim. Hep köyde kaşıklıkları çok hoşuma giderdi. Ben de bunu güzelce diktim. Şöyle yine çok çok eski bir havludan çıkarttığımız danteli bu köşelerine koydum. Ve beyazdı bu. Bunun üstünde çiğ durmasın diye çayla boyadım ben de. Atalarım gibi doğal boya kullandım. Çay suyuna batırdım. Duvarlarımızı görüyorsunuz. Çok eski ama biz buraları sıvadık.
Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapın, çok kolay. Daha önceki video saçaklar da yaptım buralarına. Bunları da ellerimle yaptım. Nasıl oldu bir tanelerim? Burası da mutfağımız evimizin. Çok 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 eski bir mutfak. Tamirat tadilat yaptık. Yaşanılır hale getirdik. Şu çekicimizi de buradan çekelim. Kalmış fayanslarla yapılmış. Renk uyumsuz, sonradan yapılmış. Küçük bir tezgahımız var. 80'lerden böyle önlüklerimiz var. Mutfak önlükleri. Ben 5 kuruş harcamadım. Hiçbir eşyayı parayla almadım. Bazen <laughs> öyle diyen oluyor. O eski eşyalara ne kadar para vermişsinizdir diyorlar. Kuruş vermedim. Tek para harcadığım şunu 25 liraya almıştım. Buraya almadım hatta ben bunu. Yeğenime aldım, götürecektim ama yeri çok ince, kırılır. Ona sağlam bir şey alacağım. Onu da saymayın yani. Bu eve almadım. Tamamen bunlar da kalmış çok çok eskilerden. Hepsinin anısı var. Bu benim can takipçim Nuray Hanım'ın annesinin eşyalarını göndermişti bize. Ondan. Bu yine çok eski ablamın çeyizinden. Bu da İskender abimiz vardı, vefat etti. Ondan hediye, Allah rahmet eylesin. Ve anneciğimin tası, su tastı. Bu da yine annemin gençliğinde aldığı havan. Bunları da kız kardeşimin elleriyle yaptığı boncuk perdelerimiz. Bugünlük bakın bunu yaptım. Umarım beğenirsiniz. Abone olursanız desteklerinizi çok bekliyorum. Abone olup beğenip yorum atarsanız, paylaşırsanız videolarımız keşfete düşer. Bizi daha fazla kişiler görebilir. Bunlar da kedi canlar. Bugün ay buraya mama koymuştu Nuran, üstüne bastım. Bugün küçük bir savanımı getirdim. Böyle çekerken güzel dursun. Sonra bu inşaat işimiz bitti mi burayı tümden kaplayacağım. İşte bu iki odasını yaptık. İki oda tamir. Bir odamız var. Yazın şu odamızı tamir edeceğiz. Şimdilik odunluk olarak kullanıyoruz.
Yine bir değişimimiz var ama Nuran'ı bekleyeceğim. Onu ayrı bir videoda göstereceğim. Çok güzel bir sürprizim var. Ama şu an tek başıma yapmak çok zor. Tripod pek ayakta durmuyor. Beni bugün görenler. Bugün görenler yazar abone olduk derlerse çok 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 mutlu olurum. Türkiye'den, Türkiye'nin en sıcak memleketi neresi dersem bilir misiniz? O zaman hemen başka bir soru sorayım. Kebap dersem ne dersiniz? Buldunuz mu? Bir daha söylüyorum. Portakal Çiçeği Festivali dersem 3 tane size şık verdim. Artık bilmişsinizdir. Bilmeyenler için hemen söylüyorum. 01 Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hepinizi seviyorum. Mutlaka bekliyorum. Abone olup beğenirseniz, bizi hangi ülkeden gördüyseniz yazarsanız çok çok mutlu olurum. Minnak evimizin bütün videolarını daha önceki videolarımda bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Ben çok mutlu oldum sizleri tanıdığıma, yeni gelenleri tanıdığıma, daha yeni gelecekleri tanıdığıma da mutlu olacağıma inanabilirsiniz. Böyle bizim tarihi konağımızdan tamamen organik, hepsi 100 yıllık, bakın bu 100 yıllık bu da. Bunun o kadar kıymetli ki bunu daha nereye monte edeceğimizi bir türlü bulamadık. Çiçekler, böcekler ve geçmişimiz, geleceğimiz. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.